Başlayabiliriz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Felemma fesela Talut bil cunud. Vaktaki Talut ordusuyla ayrıldı. Biraz uzun olduğu için istediğin yerde duralım, konuşalım inşallah.
Yok, siz güzel güzel ara ara açıyorsunuz. Açmak istediğiniz yeri tabii açın, konuşuruz inşallah. Buyurun.
Tamam. Tamam. Bismillah. Kâle innallaha mübtelikum binehar. Muhakkak Allah sizi bir nehir ile imtihan edecektir dedi. Femen şeribe minhu feleyse minni. Kim ondan içerse benden değildir. Ve men lem yed'amhu. Kim ondan tatmazsa fe innehu minni. İşte o bendendir. İlla men tarafa gurfatan biyedihi. Ancak eliyle bir avuç alan hariç. Feşeribu minhu. Ondan içtiler. İlla galilen minhum. Ancak çok azı müstesna. Felemma cevezehu huve vellezine amenu ma'ahu. Beraberindeki müminlerle o nehri geçince galu dedi. La taqata lena el yevm bi Calut ve cunudihi. Bugün bizim Calut ve ordusuna karşı takatımız yok dediler. Efendime söyleyeyim. Kâlellezîne yezunnûne ennehum mulakullah. Allah'a kavuşacaklarını zannedenler de şu cevabı verdiler. Kem min fi'etin galiletin galebet fi'eten kesireten biiznillah. Allah'ın izni ile nice az cemaat, nice çok cemaate galip gelmiştir. Vallahu ma'as sabirin. Allah sabredenlerle beraberdir. Evet üstad, muhteşem bir sonuçları içinde taşıyan bir güzel ayet-i kerime.
Evet. Müthiş tabii. Evet.
Buyurun.
Ben çok kısa söyleyeyim. Siz tarihsel süreciyle beraber açıklayın inşallah. Ve imtihana tabi tutuyor Cenab-ı Allah. Bu zaman zaman bizden önceki nesillerde böyle şeyler olmuş. Peygamberin özellikle ya da bir habercinin olduğu zamanlarda. Cenab-ı Allah merhameti yine karşımıza çıkıyor. Yani evet, bu nehirden içmek yasak ama zaruret miktarını her zaman Cenab-ı Allah muaf tutuyor. Yani domuz etinde de öyle, diğerlerinde de öyle. Yani istekle, zevkle değil ama başka çaren kalmayınca Cenab-ı Allah ölmeyecek kadar insanların bu imtihanla ağır gelmemesi için ona bir kolaylık tanıyor. Son bölümde de imanlı Müslümanlarla Münafık ya da yani münafık diyebiliriz burada herhalde hepsi, çünkü Talut'un ordusu içerisinde arasındaki fark ortaya çıkıyor. Yani birisi ölürüz korkusuyla vazgeçmeye çalışıyor. Öbürüsü ölümün daha büyük bir zafer olabileceğini de, yani Cenab-ı Allah'a kavuşmak gibi büyük bir ecri meydana getireceğini söylüyor. O yüzden işte Allah da güçlüklere karşı sabırlı olanlara yardımını ulaştıracağını söylüyor. Hem o savaşta hem de bugün dünyanın bütün işlerinde bu geçerli bir kaide. Evet.
Evet Üstad. Yani burada şeyden başlarsak bu müptelikum fiili var ya hemen baştaki kısımda.
Evet. Evet.
Yani sizi deneyeceğiz. Denemek. Bu enteresan bir şey. Yani ya denenmeden demek ki kimsenin sahih olup olmadığı anlaşılamıyor. Yani mesela kitle hareketlerinde işte meydanları insanlar meraktan dolduran oluyor, çıkardan dolduran oluyor. Ama kim gerçekten Allah rızası için hareket ediyor? İşte Allah-u Teala böyle çok enteresan sınavlarla insanları deniyor. Şeye baktım, Diyanet'in
Tefsirine mi?
kavramlar sözlüğüne. Orada da geçiyor bu müptela sözlüğü. Oradan istersen bir kısa tanımı.
Olur olur tabii. Önemli bu.
Müpteli denemek, tecrübe etmek anlamında. Biz elbette imtihan edenleriz. Mümin suresinde geçiyor. Talut askerleriyle ayrılınca Allah bizi nehirle deneyecek. İşte burada geçti.
Şimdi okuduk, evet.
İşte okuduk. Daha başka ayetlerde de bunun farklı versiyonları da var.
Tabii.
Efendime söyleyeyim. Şimdi <laughs> yani Hazreti Ömer'in bir sözünü not aldım. Orada diyor ki zorluklarla denendik ve sabrettik. Sonra nimetlerle denendik fakat şükretmedik.
Ya.
<laughs> Enteresan değil mi Üstad? Yani iki şeyle Allah bizi sürekli imtihan ediyor.
Evet.
Yani ya şükürle imtihan ediyor ya da sabırla imtihan ediyor.
Ya sabır. Evet.
Yani her şey, hastalık, nimet, iş, güç, makam, mevki, demek ki hepsi ya şükür gerektiriyor, o da bir imtihan, ya sabır gerektiriyor, o da bir imtihan.
Öyle.
Hazreti Ali ile ilgili de bir anekdot var, onu da aktarayım isterseniz.
Çok güzel oldu. Buyur abi.
Diyor ki kimin imkanları genişler de kendisinin onlarla sınandığını bilmezse, yani Allah ona zenginlik vermiş, statü vermiş ama diyelim ki o bunu başka şeylerden zannediyor. İşte ilişkilerim, kurnazlığım, paramın gücü vesaire falan.
Ya. Ya.
Sınandığını bilmezse o akıl yönünden aldanmıştır diyor <laughs> Hazreti Ali. Böyle bir aptal, evet, aptal demek istiyor.
Aptal demek istiyor yani.
Bir de şey var, yani burada enteresan olan bir dipnot var bu ayetle ilgili, onu da şey yapayım.
Buyurun.
Yani çok ibret verici olduğu için.
Tabii abi. Tabii tabii.
Şöyle, Talut ordusuyla hareket edince gönülden inanıp Allah için savaşacak olanlarla inanmadığı halde ister istemez savaşa çıkan münafıkları birbirinden ayırt etmek için sıcak bir mevsimde geçecekleri Şeria nehrinden su içmemelerini emretti. Az kişiler bu emre uydu. Çoğu kana kana içti. Tevrat'ın açıklamasına göre içmeyenlerin sayısı 600 kadardı. Ama bak,
Acaba ordu kaçmış? Ordu kaç kişi?
miktarı o yok. O bilgi yok da. Yani diyelim ki kaç kişiydiler o yok. Ama içmeyenler
Azınlık olduğuna göre demek ki binlerce insan varmış diye düşünebiliriz.
büyük ihtimalle.
Tabii.
Evet. Şimdi sonuç güzel. Emre uymayıp münafık olduğunu ortaya koyanlar ayrıldı. Ve inanmayan bir ordu ile savaşa çıkmanın yenilgi olacağı çok iyi biliniyordu diyor. Bak yani <laughs> demek ki inanan insanlarla yola çıkacaksın.
Tabii. Öyle.
Üstad, savaş gibi ağır Hazreti Resul'ün ashabını bir düşün yani. Mesela Allah onlar ne zorluklarla Uhud'da olsun, Hendek Savaşı'nda olsun, efendime söyleyeyim.
Ya.
Yani Allah'a şükür hiç işlerine fire veren olmadı. Ve o azınlık ne kadar büyük galebe çaldı. Kime? İşte İran'a, kime? Bizans'a. <laughs> Yani samimi insanlar demek bir avuç da olsalar Allah onları zaferden zafere koşturuyor.
Amin. Elbet.
Yani bu çok enteresan. Hani bunu okurken şey aklıma geldi. Yani Malazgirt Zaferi aklıma geldi. Diyojen'in sen yazmıştın. 200 bin ordusu mu vardı?
Evet, romanda bir bölüm 200 binden çok. Yani yarısından aşağı şeyin ordusu, Alparslan'ın ordusu.
50 bin civarında bir yerde okumuştum Alparslan'ın.
Evet. Evet, öyle.
O da 200 bin civarında.
200 bin, 50 bin. Evet, öyle.
Ama demek ki 50 bin kişi 200 bin kişiye galebe çalabiliyor. Niye? Çünkü ihlasları var, samimiyetleri var diye.
Öyle. Öyle.
Bir şey
Gerçekten öyle.
daha var, onu da arz edeyim.
Buyur abi.
Ama diyor, Hakka inanan dava adamları az bile olsa bütün imkanlarını ortaya koydukları için herhalde zafer onların yanındaydı. Nitekim öyle oldu. İnanan az bir orduyla güçlü bir orduyu yendiler. Kur'an bu tarihi olayı naklederek savaş karşısında müminlerin en güzel kıstası ve örneği veriyor. Ancak inananlar bir orduyla savaşa, ancak inanan bir orduyla savaşa çıkılabilir ve önemli olan asker sayısının çokluğu değil, hak uğruna savaşmalarındaki azim ve gayret.
Tabii.
Yani bütün Türk tarihi, İslam tarihi bence bunun kanıtı değil mi Üstad yani?
Tabii, tabii, tabii.
Yani
Zaten kazanmak insanların elinde olan bir şey değil. Yani sonuçta Cenab-ı Allah'ın kader planında çizdiği sonuca göre değişiyor. O yüzden inanmış az kişiye Cenab-ı Allah başka ayetlerde var. Meleklerle destek veririz diyor.
Ya, ya.
Mesela 100 kişiyseniz 300, işte 1000 tane de melek aranıza katılır diyor. Ebrehe'nin fillerinin başına gelen hadiseleri biliyoruz. Yani orada hiçbir savunma hattı neredeyse yokken yani.
Tabii. Tabii.
Ama gökten bir ordu işi bitiriyor. Evet, iman eden aslında buradan yani belki ben çok uzattım, kusura bakmayın ama hani bu dünyada da kazanan iman edenler olacak yani.
Tabii. Sen,
Çünkü öteki dünyaya gittiğimizde Cenab-ı Allah'ın rızasını kazandık mı zafer bu yani.
tabii ki. Evet.
Bu oradan buradan oraya da bir gönderme oluşmuş olabilir.
Kesinlikle. Ya işte neticede abi yani azim ve gayret inananlarda zuhur ediyor. Yani azim ve gayretin olduğu yerde de her dağ aşılıyor değerli üstad.
Tabii. Öyle abi.
Azim
Yani illa Allah'a iman edip azmetmek değil. Allah kendisi dışındaki şeylere tapıp azmedenlere de zafer, başarı veriyor bu dünyada yani. Onlar da zafer kazanıyorlar.
tabii, tabii, tabii ki.
Azim, inanç,
Çünkü sünnetullah ya, sünnetullah bu.
evet evet. Tabii tabii.
Yani ister şer ol, ister müsbet ol.
Evet.
Eğer
Şerinki de aynı.
samimi,
Ama işte imtihan sonuçta değişiyor. Yani öbür tarafa gidip hesaba çekilirken esas kazananın, kaybedenin kim olduğu ortaya çıkmış oluyor.
tabii,
Ona bakmak lazım yani.
tabii. Evet.
Evet.
Evet, tabii. Peki. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَمَّا بَرَزُوا لِجَلُوتَ وَجُنُودِهِ. Vakti ki bunlar Calut'a ve ordusuna karşı çıktıklarında galu dediler. Rabbena, ey Rabbimiz, afrir aleyna sabran, üzerimize sabır yağdır ey Rabbimiz.
Buradaki edebiyatın güzelliğine de bakar mısın Üstad?
Çok.
<laughs> Yani
Tabii. Her satır öyle.
sabrı yağdırmak.
Ya.
Efendime söyleyeyim, sabrı yağdırmak.
Evet.
Ve sabbit akdamana, ve ayaklarımıza sebat ver. Fansurna alel kavmil kafirin, kafir kavme karşı bize zafer ver diye de dua etmişler savaşa başlamadan önce.
Evet. Yani önce burada aslında işte demin söylediğimiz şey, galibiyetin sonucunu Cenab-ı Allah belirleyeceği için neye inanıyorsanız ona güvenmeniz de lazım aynı şekilde. Güvenmek de Müslüman için dua şeyini, kapısını açmak anlamına geliyor. Yani kapısını açarsanız duanın, eğer birisinden kayıtsız şartsız tamamen inanarak Cenab-ı Allah'tan bir şey isterseniz o gerçekleşmese bile bir çeşidi var, birkaç şekli var. Cenab-ı Allah bütün duaları kabul edeceğini beyan ediyor. Yeter ki gerçekten dua olsun. Dua olursa ya daha kötü bir şeyi savmak, ya daha sonra başına gelecek felaketleri ortadan kaldırmak, ya da anında istenileni Cenab-ı Allah tarafından kula nasip etmek şeklinde gelen bir şekil. Demek ki dua etmiyorsak inancımız biraz zayıf gibi olur. Yani çünkü inanmıyoruz demektir.
Kesinlikle.
Yani inandığımızı söylesek bile ondan bir şey istemenin bize bir fayda sağlamayacağı kanaati bizim kafamızın arka planında böyle bir şey duruyor. Böyle bir kemirgen var anlamına gelir. Bundan kurtulmamız lazım. Biraz da Cenab-ı Allah burada bunu sanki bize anlatıyor. Evet abi.
Yani evet Üstad, bu dua meselesi tabii çok genel bir şey. Yani Bismillahirrahmanirrahim zaten duanın başı, her işe de onunla başladığımız için zaten Müslümanlar işte sürekli dua halindeki insanlar da denilebilir yani bir bakıma.
Duadır. Tabii.
Şimdi burada
Öyle başlayanlar.
başlayanlar tabii. <laughs> Aklına gelmiyorsa zaten dua etmiyor demektir buyurduğunuz gibi.
Evet. Estağfurullah.
Şimdi burada şöyle bir şey de var. Yani güzel bir nasihat de var. Hani bir tablo çiziliyor burada. Şimdi resim, sinema sahnesi gibi düşünelim. Yani azınlık bir grup geçmişler bu tarafa. Şeria nehrini geçmişler. Calut'un topraklarına girmişler. Çünkü efendim orası Filistin bölgesiymiş o dönemde. Efendime söyleyeyim. Calut Filistinlilerin kralı. O da çok güçlü bir adammış. Yani iri yarı, işte hatta onun soyundan gelenler böyle 2 metre gibi dev şeklinde insanlarmış. Çok heybetli insanlarmış. Onlar özel bir kabileymiş. Cenab-ı Hak sonradan onları yani biraz standartları zamanla küçülmüşler. Ama o devirlerde böyle heybetli bir kavimmiş bunlar.
Evet.
Hatta belki Filistin'e hatırlarsan bir ayet-i kerimede biz gittik baktık, orada çok güçlü bir kavim var. Biz onlarla baş edemeyiz. Sen ve Rabbin gidin savaşın. Orayı bizim için halledin, biz öyle gelelim demişlerdi.
Tabii.
İşte bu kavim anlaşılıyor ki yine oradaki Calut ve ekibi. Şimdi bunlara karşı bir azınlık savaşa girecek. İlk yaptıkları iş <laughs> dua. Yani Ya Rabbi ayaklarımızı kaydırma, bize güç ver, kuvvet ver. Ya en büyük silah duadır diyorlar ya, insan bunun ne manaya geldiğini de böylece çok daha güzel olayın içerisinde insan kendini hayal edince, yani Allah'a inanmışlar, bir avuç suyla karşı tarafa geçmişler.
Eyvallah.
İhlasları tam üstad.
Evet. Evet, aynen.
Şimdi gayretleri de var, savaşmaya hazırlar ama çok kuvvetli bir ordu var. Efendime söyleyeyim, ona karşı Allah'a dua etmek. Hani bazen şöyle bir şeyler var yani böyle, ya Allah her şeyi biliyor. Ne dua edeceğim? Halimizi görmüyor mu? Efendime söyleyeyim falan gibi. Az önce Kur'an'ın geneline baktığımız zaman yani Allah sürekli bizi dua etmeye davet ediyor. Çünkü dua bir Rabbimizle iletişim biçimi. Ona karşı farkındalığımızı ortaya çıkartan bir süreç gibi. Onun için burada da dikkat çekici bir durum.
Tabii bu iki şey arasında bir fark var.
Evet.
Dua zikir aynı zamanda.
Evet.
Yani mesele orada. Dünyevi şeyler istenmesi konusunda bu tip ikazlarda bulunulmuş. Yani bana bir ev ver, bir araba ver. Bunlar hem değersiz, yani çünkü zayi olup gidecek bir şey.
Evet. Evet.
Hem de yani olup olmaması aslında fark etmeyecek bir sonuç doğuruyor. Yani iyi bir arabanız olsa da olur, otobüse binseniz de olur. Netice itibariyle nefsani şeyler. Ama Cenab-ı Allah'a devamlı dua halinde olmamız gereken şey imanımızla ilgili, ilmimizle ilgili, sadakatimizle ilgili. Efendim yani ahiret ilmi diyor işte İmam-ı Gazali. Onunla ilgili konularda sürekli dua halinde olmamız gerekir. Fakat dikkat ederseniz Kur'an'da çok duadan bahsedilir.
Evet.
Fakat hani her şeyi Allah'tan istenir. Ona hiç şüphe yok. Ama daha çok bu tip şeyler yani işte dünyada, ahirette, hesap gününde kolaylaştırması anlamında. Zaten diğer taraf kader bahsinde sonuca erdirilmiş olduğu için yani rızık tespit edilmiş bir şey.
Yani Cenab-ı Allah her kulun rızkını doğmadan önce, hatta dünya yaratılmadan efendim ilk insan Hazreti Adem dünyaya indirilmeden önce belirlemiş.
Evet.
Bunu belirlerken elbette ki bizim arzu isteklerimiz imtihanın şekline göre de bazı şeyleri daha önceden bize nasip etmiş. Biz bunu dua sayesinde elde ettiğimizi düşünebiliriz. Ya da Cenab-ı Allah'ın imtihanı vesilesiyle bizim elimize geçtiğini ya da bizim elimizden çıktığını düşünebiliriz. Ama bu dua değil. Yani duanın esas hükmü zikir meselesidir. Cenab-ı Allah'a karşı kulluk bilincinin her an taze olduğunu beyan etmek hususunda. Diğerinde de bir mahsur yok tabii, o da olabilir. Evet, yani ben öyle gördüm sanki.
Evet. Evet.
Evet.
Evet Üstad, şey var hani Bismillah. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azabennar.
Evet.
Rabbena atina fid dünya hasene. Ya Rabbi bana dünyada hasene ver.
Evet.
Yani hasene neydi?
Evet.
Her türlü iyilik.
Hah.
Yani her türlü iyilik.
İyilik yapma imkanı ver.
Her türlü iyilik ve nimet.
Evet.
Yani önce bunu, evet.
Nimeti doğru kullanma kudreti ver.
Yani bunları,
Yani nimet beni kafirleştirmesin, zulme çevirmesin, zekatımdan alıkoymasın.
evet.
Ya bana verdiğin şeyi hasene haline getirip bu dünyada kullanmamı nasip et. Yoksa ver Allah'ım ver efendime söyleyeyim meselesinin bence dışında bir şey bu.
Evet.
Çünkü Cenab-ı Allah verir, gerçekten çok zengin olursunuz. Bütün paranızı Allah'ı İnkar Derneği'nde kullanırsınız mesela.
Evet.
Hasene olmaz.
Evet.
Verdiğinde bir hayır olmaz. Yani ben yanlış karar verebilirim. Sen bana bunu yanlış karar vermemi ortadan kaldır. Beni bana, hani hatta derler ki beni bana bırakma. Yani bir an Efendimizin duasıymış sanıyorum.
Evet. Yani bana ne verirsen iyisi olsun.
Bir an için olsun beni bana bırakma diyor.
Evet.
Dua ederdi büyükler.
Evet.
Bu da o demek yani.
Evet.
Evet, vermek ikinci derecede bir şey ama verdikten sonra bunun hesabı var.
Evet.
Bu hesabı verilebilir bir sonuç bakiye ortaya çıkarmamı nasip et gibi belki.
Evet.
Tabii isteyen isteyebilir. Kimden isteyecek başka? Allah'tan isteyecek elbette ki.
Evet.
Para da ister, ev de ister.
Evet.
Her şey ister. Evet abi.
Evet. Evet. Yani mesele şükretmek ve sabretmek. Yani her türlü duanın neticesinde iki sonuç çıkıyormuş.
Tabii.
Ya sabredeceksin ya şükredeceksin. <laughs> Evet.
Aynen. Doğru.
Bismillahirrahmanirrahim.
Fehazamuhum biiznillah. Böylece Allah'ın izniyle bozguna uğrattılar. Ve katele Davud Calut. Davud Calut'u öldürdü. Ve ataullahul mülke vel hikmete. Allah ona hem melikliği hem de hikmeti verdi. Kime? Davud Aleyhisselam. Ve allemehu mimma yeşâ. Ve ona dilediğini de öğretti. Dilediğinden de öğretti. وَلَوْلَا دَفْعُ اللّٰهِ النَّاسَ بَعْضُهُمْ بِبَعْضٍ لَفَسَدَتِ الْأَرْضِ. Eğer Allah insanları birbirleriyle def etmeseydi, arz fesata giderdi. وَلَكِنَّ Allah'a zu fadlin alel alemin. Lakin Allah alemler üzerinde ihsan sahibidir. Evet.
Evet. Tabii iki peygamberler arasında abi galiba Süleyman bizim bildiklerimiz arasında. Hazreti Süleyman ve Hazreti Davud büyük iktidar sahibi peygamberler.
Tabii.
Hazreti Yusuf tabii daha sonra bir erkin yanında hani Hazreti Yusuf Dışişleri Bakanı ve Maliye Bakanı gibi bir vazifesi var. O esas kral değil ama o da güçlü ve iktidarlı. Bunun yanında işte Cenab-ı Allah Calut'un öldürülmesi meselesini iyilikle kötülük arasındaki mücadelede iyiliğin kazandığını sanki bize burada bildiriyor. Ve iyiliğin yani savaşı kazanmasının yetmediği, bazı talimleri de yapması gerektiğini bildiriyor. Mülkün ve hikmetin Allah'a ait olduğunu, Allah kendisine mülk ve hikmet verdi ve daha dilediğince ona talim buyurdu. Biliyorsunuz cinlerin de idaresini Süleyman Peygamber'de, Davut Peygamber'de.
Süleyman Peygamber.
Davut Peygamber de kuşlarla konuşuyor, dağlar zikrine karşılık veriyor.
Tabii.
Yani büyük mucizeler.
Zebur. Ona Zebur verilmişti ya.
Evet.
Zebur'u okumuşsundur. Çok şiirsel bir metindir. Yani onu şey okurken, sesli okurken evet dağlarda iştirak eder, dinliyor. Evet.
Kur'an'da öyle bir ayet bildiğim kadarıyla olması lazım.
Var, var, var.
Yani Hazreti Davut'un bu özelliğiyle de alakalı.
Evet.
Yani mutlak arz, mutlak fesat bulmuş gibiydi. Lakin Allah diyor zevkül alemine bir fazlı var. Yani alemlere karşı bu çürüme ve yozlaşmaya karşı Cenab-ı Allah'ın sınırsız bir lütfu sabrı olduğu da beyan ediliyor. Bugün de öyle. Yani bu çürüme karşısında Cenab-ı Allah bize mühlet verdiği için kainatta çok ani değişiklikler oluşmuyor. İnşallah biz de o fazlı ve lütfu hakkıyla yerine getirir ve onun karşılığını öbür dünyada da alabiliriz. Evet.
İnşallah.
Yani evet, yani Üstad Allah'ın izniyle hani fehazemehum biiznillah, böylece Allah'ın izniyle bozguna uğradılar. Yani bütün benim çıkarttığım toplamından bu üç ayetin çıkarttığım sonuç şöyle oldu. Yani demek ki azınlık, çoğunluk önemli bir şey değil aslında. Samimi bir grup, samimi bir grup, fedakar bir grup, efendime söyleyeyim, yani gayretli, ihlaslı bir grup, iyi organize olurlarsa, yani denenmişlerse hani o müttelikum, Allah onları dener.
Değil tabii.
Deneme sınavdan geçmişse hani derler ya biz yol arkadaşı olduk, iş arkadaşı olduk, denedik, birbirimizi iyi tanırız. Efendim ya da bu arkadaş çok dürüsttür, işte iyidir, her türlü yola gidilir falan gibi. Yani tecrübe edilmiş dostluklar, arkadaşlıklar. Ama iki kişi de olsalar, onlar gerçekten bir işbirliği yapsalar genellikle muvaffak olurlar. Şimdi bu bir demek ki sünnetullah bu, bir kaide bu.
Tabii.
İnanmış olmak bir temel yapı. İki, sabırlı olmak, sınanma. Çünkü Allah diyor ki mutlaka sınayacağız.
Tabii.
Yani sizin sabırlı, imanlı olmanız tek başına yetmiyor. Allah'ın sabır konusu, şükür konusu her neyse imtihanınız, ona karşı o başınıza geldi zenginlik. Ne yapacağım? Ulan uyansa Hazreti Ali öyle dedi ya, yani <laughs> onun bir imtihan sorusu olduğunu anlamıyorsa kafasında problem var, aklında sorun var. O dünyayı yaşayayım, bir araba alayım, bir ev daha alayım, şu affedersin hanımı boşayıp yenisini alayım.
Öyle.
<laughs> Allah Allah. Çünkü nefis böyle bir şey ya yani üstad.
Öyle öyle.
<laughs> Bu ne oluyor?
Her türlü şeyi ister.
Bu ne oluyor? İşte şükredememiş oluyor. Nimete karşı sabredememiş oluyor. Kaybediyor. Savaş da bunun bir versiyonu. Yani o da bir imtihan. Bir avuç suyla başladı imtihan. Ama Allah yani Allah adına içmeyin deyince içmeyince Allah da onlarla birlikte oldu. Bir avuçken Allah onlara kocaman bir zafer nasip etti. Yani o gözlerini korkutan orduya karşı onlar ihlaslarıyla, dualarıyla Allah da onlarla birlikte oldu. Demek ki burada sırlar var iç içe. Samimi olmak yetiyor. Birincisi imanlı olmak, sabırlı olmak. Az çokluk hiç önemli bir şey değil yani. Yeter ki siz samimi olun, Allah'a güvenin ve tedbirinizi de alın. Tabii ordu nihayet onlar da donanımlı gidiyorlar. Mızrağından da şeye gidilmez herhalde yani jete karşı. Yani o da sünnetullah'a aykırı yani.
Doğru.
Çünkü öteki düşmanın silahıyla silahlanın diyor. O da bir sünnetullah yani. O da bir yasa. Evet üstad, bu konuyu bugünkü sohbette bu kadar oldu.
Evet. Tamam.
Efendime söyleyeyim.
252'ye gelmiş olduk o zaman.
He. Bitirdik değil mi? Ha, 52, özür dilerim.
Siz arzu edin.
Son ayeti okudum.
Nasıl arzu ediyorsanız.
Okuyalım. Yok.
Okuyun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tabii buyurun.
Tilke ayetullah. İşte bunlar Allah'ın ayetleridir. Netluha aleyke bil hak. Bunları sana hak olarak okuyoruz. Ve inneke leminel murselin. Muhakkak sen peygamberlerdensin.
Ya.
Sadakallahu azim.
Evet. Efendimiz'e biz bunları sana öğretiyoruz. Sen de tebliğ edeceksin ümmetine. Şüphesiz ki bunlar bizden gelen bilgidir. Bizden gelen bilgi kime gelir? Elbette peygamberlere gelir. Hem bu mesajların Cenab-ı Allah tarafından tescili hem de peygamberimizin peygamberliğinin tekrar teyidi anlamında bu ayetle bağlıyor yukarıdaki meseleyi Rabbimiz.
Evet.
Evet.
Evet